Konu başkanımın dediği gibi Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden.
En azından çiftçiyle, yani bu bir arıcı değil. Hemen hemen özellikle arıcı üzerinde çalışıyorsunuz da. Neticede hep çiftçiyiz. E, Türkiye'de anımsadım böyle incelediğim kadarıyla kişilerin mesleği yok. Ben şu anda hem arıcılık yapıyorum, hem besicilik yapıyorum, hem de tarım yapıyorum.
Hı hı.
Böyle bir şey yok.
Oo, üç tane karpuz var koltuğun altında.
Böyle bir şey olmaz yani.
<laughs> Çok doğru.
Bu sadece Türkiye'de uygulanıyor. Arıcıysan mesleğini al. Ben arıcıyım de. Yani ne tarlayla uğraş ne tapanla uğraş.
Hı hı.
Hayvancılık yapıyorsan hayvanla. Hani bizde genelde bir soru vardır. Hep sorulur. Ne iş yaparsın? Her işte. Her iş dediği an yani biz de meslek edinemedik. Şu anda dediğim gibi kendimden örnek vereyim. Ki kurumun başındayım bir ilde. Benim asıl işim o değil. Bu bir gerçek. Belki başkanımın da işi o mudur değil midir bilemem.
Evet. Herkesin bir yanışı var.
Bu neden kaynaklanıyor? Şimdi bizim e, Türkiye ortalamamız yine on sekiz yirmi kilo mu?
Evet.
Bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Allah'tan şekerli çalışan arkadaşlar altmış kilo alıyor da
Bal ihtiyacı karşılanıyor.
on sekize geliyor. Aksi takdirde bizim geçtiğimiz iki yıl on kiloyu, yani şeker katkısız çalışan bir arıcının on kilo aldım derse sıkıntı vardır. Yalan demeyelim de. Sıkıntı vardır. Yani kişiler mesleğini alsın. Ben arıcıyım diyorsa arıcı olsun. Ben çiftçiliksem çiftçi, müdürsem müdür. Sağ olsun başkanımız.
Besle, <laughs> besle, besici ise besici.
<laughs> Sıkıntı burada yani. Bu da yani bir ailede yani var olan hükümetlerin veya devletin kişileri yönlendirmesi lazım. Bana ne lazım diye. Örneğin bir yıl soğan olur. O yıl para etmez. İkinci yıl hiç kimse ekmez. Üç katına çıkar. Üçüncü yıl tekrar onu ekerler. Balcılıkta da aynı sistem var yani. Dediği gibi geçtiğimiz iki yılda yüzde kırk, yüzde ellilere varan arı ölümü artı yüzde seksenlere varan verim düşüklüğü var idi.
Hı hı.
Yani bunun bir yerden devlet tarafından e, istemiyoruz.
Finanse edilmesi lazım.
Çeşitli krediler altında düzgün verilsin. Bedava para hiçbir zaman insanları çalıştırmaz. Teşekkür ederim. Hoş sefa geldiniz.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyorum. Fakat e, ben buradan bir kez daha bir koyun bir arı dedelerimizin kıyaslaması, eşleştirmesine Tarım Bakanlığı'nın kulak vermesini bir kez daha e, yeniliyoruz. on sekiz lira koyun olurken sekiz lira arının olması e, sektörler arasında e, üvey evlat muamelesi olarak halk arasında tanımlanıyor. Bu ise hiç hoş bir e, tanımlama değil.
Arıcıya hakaret.
Adem Bey, sizin var mı son sözünüz?
Ben e, son sözünüzü tamamlamak istiyorum hocam. Yani sekiz lirayla on sekiz lira arasında bir uçurum.
Evet.
Bakanlığın kesinlikle arıcıya e, o lafı söylemesi, buğdayla koyun Ağrı Başkanımın tabiriyle eğer öyle söylemişler. E, buğdayla Koyun gerisi oyun. Yani bu arıcıya, Türkiye'deki elli bin arıcıya, beş milyon koloniye sahip bir ülkeye hakarettir. Dünya ikincisi, biz birinciliğe soyunmuşken, daha da ileri gidelim derken Apamondyalara, Apislavyalara gitmemizin tek amacı işte biraz daha ilerletelim ülke ekonomisine katkı nasıl, nasıl katkıda bulunabiliriz, Avrupa'ya nasıl bal verebiliriz, Amerika'ya, Orta Doğu'ya nasıl bal verebiliriz diye bu telaşa düşerken bakanın böyle bir tabiri kullanması çok kaba ve çok incitici yani.
Bakan değil.
Ben kesinlikle incitiyor. Ben ne yapayım yani? Şu saatten sonra arıcılığı bırakayım, koyuna mı başlayayım?
Bakan değil, orada düzeltme yapalım.
Evet, e, düzeltme yapalım başkanım.
Orada düzeltme yapalım. Bakan dedi arkadaş da bakan değil yani.
Ha, bakanlık.
Bakanlık yetkilileri diyoruz.
Bakanlık diyoruz ha.
Bakanlık, evet. E, onu bakanlık olarak, e, bakan e, şahsi olarak e, alttaki bürokrat ona neyi e, önerirse, neyi telkin ederse e, bakan da ona göre e, yön ve yol çizer.
Bakan deyince
Evet, sevgili başkanlarım, e, gerçekten e, çok hoş bir sohbet oldu. Size çok teşekkür ediyorum. Sevgili arıcı kardeşlerim, A, e, Kars ilinin, e, burada rakım ne kadara?
bin sekiz yüz.
Kars ilinin bin sekiz yüz rakımlı yaylasında e, arkamızdaki arılık, etrafıma böyle dört şehre
Digor. Digor.
Ağrı Dağı karşında.
baktığımda e, Ağrı Dağı karşımda görüyorum.
Karşıda.
Beyaz tepesi hala dumanlı ve bembeyaz Ağrı Dağı'nı görüyorum. Böylesi bir ortamda üretilen balın değeri mutlaka farklı olmalı. Bir e, Trakya'daki ayçiçeğinden, bir e, Urfa'daki pamuktan, bir e, Ege'deki e, çamdan ve Akdeniz'deki nareciyeden mutlaka farklı olmalı. Çünkü yüze yakın çiçeği kameraman arkadaşım biraz sonra sizlere e, şey arasında mutlaka gösterecektir. Şöyle etrafıma baktığımda ben bunu şahsen kırk yıllık arıcı olarak görüyorum. Sözümü tatlı yiyelim, tatlı konuşalım e, söyleşiyle sonlandırmak istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın efendim.